Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haber ve yorumları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, emekli zammı için belirleyici olan rakamlar açıklanıyor. Henüz altı aylık enflasyon oranı belli olmadığı için zamlar kesinleşmedi. Ancak hem üç aylık enflasyon oranı ortaya çıktı hem de yıl sonu için yıllık enflasyon tahminleri açıklandı. üç aylık enflasyon yüzde sekiz nokta doksan iki olurken yıl sonu için tahminler yıllık enflasyonun dikkat yüzde kırk bir yüzde kırk sekiz aralığında olacağını gösteriyor değerli izleyicilerimiz. Bu tahminlerden yapılan hesaplamalara göre altı aylık enflasyon yüzde on üç yüzde on beş bandında çıkacağı tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Böylece S S K ve Bağkur emeklileri için enflasyon artışı yüzde on üç yüzde on beş aralığında oluşurken memur emeklileri için ise yüzde dokuz yüzde on bir aralığında bir artış oluşuyor. Geçtiğimiz Ocak ayında memur emeklilerinin artışı S S K ve Bağkur emeklilerinden fazla çıkmıştı. Bu Ocak'ta ise durum tersine oluşuyor. Peki bu oran eşitlenir mi? Ocak iki bin yirmi dört zamları açıklanırken S S K ve Bağkur emeklileri ile emekli sandığı emeklileri arasında on bir puandan fazla bir fark oluşmuştu. Ardından yapılan refah payı artışı ile zam oranları yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında eşitlenmişti. Önümüzdeki Ocak ayında yapılacak dengelenmenin de benzer bir uygulamayla gerçekleşmesi tahmin ediliyor. Daha düşük çıkan emekli sandığı emeklilerinin artışlarının S S K ve Bağkur emeklileri ile eşitlenmesi gündeme gelebilir değerli izleyicilerimiz. Peki refah payı eklenir mi? Ocak ayında emeklilerin bir başka beklentisi ise refah payı eklenmesi. yüzde on üç yüzde on beş bandında çıkması beklenen altı aylık enflasyon artışının yeterli olmayacağını düşünen emekliler maaşlara refah payı eklenmesini bekliyor. Geçtiğimiz Ocak ayındaki uygulamanın tekrarlanması da gündemde. iki bin yirmi beş bütçesindeki artışlara bakıldığında artışın yüzde yirmilere yaklaşması bekleniyor. Evet, buranın altını tekrar çiziyorum değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi beş bütçesindeki artışlara bakıldığında artışın yüzde yirmilere yaklaşması, yani S S K, Bağkur ve belki memur ve memur emeklilerinin de maaş zammının yüzde on üç yüzde on beşten yüzde yirmilere çıkarılabileceği bekleniyor. Bu durumda da beş on puanlık bir refah payı eklenmesi gündeme gelebilir.
Peki ne zaman belli oluyor? Ocak ayında yapılacak ve iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında uygulanacak zam oranları üç Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamları sonrası belli olacak. Ardından hükümet eğer refah payı eklenmesine karar verirse bu da yıllık enflasyonun ardından belirleniyor. Bunun için ayrıca mecliste yasal düzenleme de yapılması gerekiyor. Farklar daha sonra emeklilerin hesabına yatırılıyor değerli izleyicilerimiz. Peki en düşük emekli maaşı ne olur? Sadece emeklilerin aylıklarına yapılacak artışlar değil, taban maaşının artırılması da gündemde. Emekli aylıklarına yapılacak artışa paralel olarak taban maaşlar da artırılıyor. Son olarak on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Buradan da on beş bin lira civarında yeni bir taban maaş belirlenmesi gündeme gelebilir. Tahminler o yönde değerli izleyicilerimiz. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve yorum yazar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.